Merhabalar. Bugünkü podcast'imizin konusu Almanya'ya geçmişte göç edenler ve burada doğanlarla yeni göç edenler. Bunların arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları konuşmaya çalışacağız. Kendi bildiğimiz ve gördüğümüz kadarıyla elbette. Ceyda her zamanki gibi yanımda.
Buradayım. Merhaba.
Merhaba Ceyda.
Merhaba canım. İstersen şeyle başlayalım. Almanya'ya göçenler arasında bir fark olup olmadığının belki de dinleyicilerimiz o kadar da farkında değildir eğer Almanya'da yaşamıyorlarsa. Baştan başlayalım. İlk göçenler Gastarbeiter deniyor.
Evet.
Yani Gastarbeiter diyor sanırım.
Misafir işi. Gastarbeiter.
Misafir işçileri bir konuşalım önce. Göçün en zor hallerinden birini onlar yaşadılar.
Evet. Tabii yani özellikle Türkiye'nin daha kırsal kesimlerinden çok fazla göç yaşandı benim bildiğim kadarıyla. Özellikle 70'lerde doğrudan Almanya'nın çeşitli şehirlerine, kendi seçmedikleri şehirlere bu insanlar bir şekilde Almanlar tarafından pay edildi. Başvuranları kastediyorum tabii. Türkiye'deki yaşadıkları zorluklar ve ekonomik sıkıntıları bir nevi aşmaya çalıştılar. O dönem Almanya'nın da belli başlı sıkıntılar çektiğini biliyoruz. Bu yüzden misafir işçilere ihtiyaç duymuşlardı Alman ekonomisi gelişmek için. İlk etapta göç nedenlerinin bazıları bunlar.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Bir tane belgeselde izlemiştik seninle. Nereye gittiğini bilmemek çok garip bir duygu olsa gerek. Hani bilgi çağı değil ya o zamanlar.
Hı.
Bir köyde yaşıyorsun. Köyde olmak zorunda değil. Türkiye'nin birçok yerinden gitti ama bizim izlediğimiz belgeselde mesela göçen kişi, yani göçme hikayesi anlatılan kişi bir köyden çıkıyordu. Nereye gittiğini bilmiyor. Ne iş yapacağını bilmiyor. Gittiği yerin dilini bilmiyor, kültürünü bilmiyor. Aratıp bakacağı bir yer yok, soracağı bir insan yok. İlk önce köyünden İstanbul'a getirtiliyor. Orada bir muayeneden geçiyor. Daha sonra da bir trene konuyor. Almanya denen bir memlekete gidiyor ve o yol üzerinde düşünsene şeyi bile bilmiyorsun belki de. Ben bilgi verildiğini düşünmüyorum açıkçası, şu kadar saat sonra varacaksınız diye. Ne zaman varacağını da bilmiyorsun. Girdiğin her sınırı Almanya zannediyor falan olabilirsin yani. Öyle şeyler bile yaşanıyor olabilir.
Yani o dönemin teknolojik şartları düşünüldüğünde belki köyünden, kasabasından çıkmamış insanlar doğrudan ülke değiştirip, kıta değiştirip bir yere varıp orada çalışmak ve işte orada çalıştığı parayla belki köyde, kasabada, şehirde bıraktığı ailesine para göndermek, onları daha hani da refah anlamında yüksek şartlarda yaşatmak amacıyla böyle bir deyim yerindeyse maceraya atılıyorlar yani.
Biraz şey de var mesela, o zaman gelenlerin hani biraz para biriktireyim döneceğim niyetiyle yola çıkma şeyleri var.
Hı, tabii.
Çünkü adı üstünde yani misafir işçi. Ben buraya misafir olarak gidiyorum ve döneceğim bakış açısıyla yola çıkıyor aslında.
Tabii ilk bakış açısı direkt dediğin gibi aslında hiç ben buraya gideyim de yerleşeyim gibi bir şey belki çok az insanın aklında olan bir şeydir. Yani hani belki Türk aile yapısında düşündüğünde işte bekar olmak bu anlamda belki bir şey olabilir. Daha bekarların Ben oraya gideyim de yerleşeyim, orada yaşayayım gibi düşündüğü öngörülebilir belki.
Evet öyle. Bir de yanlış bilmiyorsam ilk Almanya'ya geldiklerinde işte kaldıkları yerler çok kötü, küçücük odalarda birkaç kişi birden yaşıyorlar. Gittiğin yerin dilini asla bilmiyorsun. Belki elinde bir sözlük var, belki yok. Kültürel olarak korkunç bir fark var.
Tabii.
Yani din başka, kültür başka ve hiçbir şekilde yemek başka.
Yemek başka, her şey başka.
Evet, her şey başka ve adapte olman çok çok zor. Ya o nasıl bir deneyim bilmiyorum açıkçası ama ucundan galiba çok az da olsa biz de tattık. Bunu yaptıktan sonra geri alamıyorsun. Bir yere gidip oraya yabancı da olsan orada yaşadıktan sonra geri döndüğün zaman artık eskisi gibi olmadığın için geri döndüğün yere de ait olamıyorsun. O yüzden dönmek zor aslında.
Evet. Çünkü artık gitmişsin değil mi?
Evet, değişmişsin ve sen artık terk ettiğin yere de ait değilsin. Gittiğin yere de onu zaten daha detaylı konuşacağız.
Gittiğin yere zaten değilsin. Evet. Oraya zaten gireceğiz, doğru.
O yüzden de kalanlar da olmuş. Ailesi için para biriktirip döneceğine ailesini getirten ve yerleşenler de olmuş. Onların da savaşı kendi kültürlerini Almanya'da ayakta tutabilmek, Almanya'ya uyum sağlamaktan ziyade Almanya'da Türk komüniteleri yaratmak.
Genelde Türklerle takılmak. Ya memleketlisini bulmayı tercih etmiş. İşte köylüsünü, kasabalısını, kendi şehirlisini. Ya işte kendi bölgesinden insanlarla bir arada kalmış. Hep kapalı bir komünitede, hep kendi kültürünün içinde. Çünkü işte bir nevi belki dini anlamda dejenerasyon korkusu da var. Burada benim başıma istemediğim, arzu etmediğim şeyler gelecek. O muhafazakar yapımdan beni çıkaracaklar gibi bir korku da işin içine girmiş olabilir.
Ya bence gayet normal, çok doğal bir şey. Senin kültüründe saygısızlık olarak addedebileceğin şeyin başka bir yerde normal olması bir yandan sanki sana da bir saldırı gibi hissettirebilir. Her an bana bir şey olabilir. Yanında götürdüğün tek şey inancın ve içinde büyüdüğün kültürün aslında.
Evet.
Ve onu kaybedersen geriye ne kalacak ki korkusu da çok normal. Hani doğru değil bence. Sağlıklı değil. Neden geriye bir şey kalmasın? Ama insanın tutunabileceği de daha büyük bir şey yok gibi geliyor bana.
Doğru, o yabancılaşma hissi birebir aslında o güne kadar işte kaç yaşındaysan 25-30 yaşına kadar var olduğun kişinin içindeki bir sürü aygıtı senden kopardıktan sonra tamamen kendine bile yabancılaşmaya dönebilir. Bırak kaldığın yeri. Bu ciddi bir korku yaratabilir insanda.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Sanırım en büyük ırkçılığı onlar yaşamışlar, ilk nesil.
Tabii ilk nesil kesinlikle bence en yabancı, en alien deyim yerindeyse onlar, en uzaylı onlar yani.
Evet, en kötü çalışma şartlarında onlar çalışmışlar. Hep o nesil sanırım bu işte Almanya'daki işçi haklarının bugünkü hale gelmesinin en büyük sebepleri aslında bu misafir işçi nesli. Çünkü düşünsene mesela ülkene gideceksin. Zaten o zaman uçak yok öyle şimdiki gibi.
Dünyanın da parası ve senin doğru düzgün iznin yok. Her şirkete göre değişiyor ama şu anki 28 günlük yıllık iznin temelini zamandaki misafir Türk işçiler atmış. Biz memleketimize 3-5 günlüğüne gidemeyiz diye.
Tabii trenle gittin 3 gün, döndün 3 gün. Hani iyimser şartlarda bunlar 3 gün yani.
Evet.
Zaten bir hafta gitti. 2 haftalık izni olsa bu adamın geçmiş olsun, bir haftada ne yapacak yani?
Evet. Keşke böyle bir şeyimiz olsa, bir tane misafir konuşmacımız olsa da o zamanlara tanık olan veya kendi babasından, dedesinden tanıklığı olan kişiler bize o zamanki çalışma şartlarını, neler yaşadıklarını bize anlatabilse çok güzel olur aslında.
Ha, evet.
Belki onu da bir gün yaparız.
Zamanla tabii buraya yerleşme fikri herhalde bazı insanlarda daha ağır basıyor. Ya ailesini getiriyor Türkiye'den ya işte burada bir aile kuruyor. Böyle olunca da Türkiye'deki bakış açısıyla Almancılık kavramı ortaya çıkmış oluyor. Bu yerleşim, buraya artık temelleri atma, burada yerleşme şeyi de ikinci ve üçüncü kuşak göçmenliğin temelini atıyor aslında.
Evet, ikinci ve üçüncü kuşağı da konuşalım biraz. Onlar ilk kuşaktan biraz farklı. Arada kalanlar iyice artık sanırım.
Evet, burada doğanlar ama Almanya'da büyüyüp yine kapalı bir komünitede Alman okuluna gidip evde Türkçe konuşan, okulda Almanca konuşan, işte Türk kültürüyle, Alman kültürüyle harmanlanan, tam nereye ait olduğunu, tam hangi şeye koyduğunu, kimliği bilemeyen bir ekipten bahsedebiliriz herhalde.
Almanya'da Türksün, Türkiye'de Almansın, Almancısın.
Evet. Almanca.
İkisi birden misin yoksa birisi misin? Hani böyle bir karmaşa olduğu bariz. Bu arada yani ben bazı 3. 4. nesille konuştuğumda çok artık Türkçe de bilmiyorlar açıkçası. Ama hani Almancaları nasıl bilmiyorum, herhalde çok iyidir diye düşünüyorum. Ben Almanca bilmediğim için böyle söylüyorum.
Hı hı.
Ama hani belki onların Almancaları da farklı bir Almancadır. Ondan da emin değilim. Dilini bile kaybedebiliyorsun, onu demeye çalışıyorum. Hani ana dilini bile kaybedebiliyorsun belli bir noktadan sonra.
Tabii. Yani bu ikiliden kendi bilinç akışında, kendi gelenek ve kültür akışında Türkçe mantıklı bir Almanca ya da Almanca mantıklı bir Türkçe de ortaya çıkıyor konuşmalarda.
Aa, evet.
Zaten bunu sen de hani anladığın Türkçe'de idrak ediyorsun yani.
Evet, evet, doğru. Bir belgeselde veya filmde izlemiştik. Bu ilk gelen neslin çocukları sokakta büyüdü hikayesi var.
Hı hı.
Bugünkü gibi işte işe gidiyorum, çocuğumu kreşe bırakayım az bir meblağ veya bedavaya ve o bakılsın orada gibi bir kafa yokmuş o zamanlar. Bayağı bu Türk çocukları sokaklarda büyümüşler. İşte büyük çocuklar küçük kardeşlere bakmış falan. Ve orada sokakta büyüyen de çok büyük bir bölüm var. Bir de şeyler var, hani hala daha bu yapılıyor Alman okullarında. Ayırma, Alman çocukları bir sınıfa koyma, diğer çocukları farklı bir sınıfa koyma. Hala bugün bile bu yapılıyor.
Evet.
Üstüne bir de mesela bu liselere gönderilirken burada sınava girmek yerine okuldaki başarınıza göre farklı liselere dağıtılıyorsunuz ve orada eğer çocuğunuz diyelim ki buradaki en iyi okul olan gimnazyuma gidebilecek kadar başarılı, not ortalaması da iyi. Eğer siz aile olarak diyelim ki Almanca bilmiyorsunuz, Ve bu konuya da hakim değilsiniz. Bir de sizi çok yüksek saatlerde çalıştırıyorlar haftalık olarak ve zaten başka hiçbir şeye ne haliniz ne mecaliniz kalıyor. Öğretmen eğer kalkıp size bu konuyla ilgili bir bilgi vermezse, bu çocuk gimnazyuma gidebilir demezse, çocuk meslek lisesine gidiyor mesela veya başka bir okula gidiyor. Yani gidebileceği iyi okullar varken öğretmenler bilinçli olarak bu çocukları daha düşük seviyede okullara yönlendirmişler zamanında. Çocuk atıyorum üniversiteye gidip akademisyen olabilecekken bir doktor, bir mühendis vesaire neyse işte o olabilecekken daha böyle hizmet sektörüne yönelik eleman çıkartacak okullara yönlendirmişler bu insanları. Ki bugün de zaten eskiden göçenlere baktığın zaman bunu görebiliyorsun. Hani adam inanılmaz akıllı veya kadın çok akıllı, çok böyle başarılı falan ama potansiyelini gerçekleştiremediği bir iş yapıyor.
Sistematik devlet ırkçılığı aslında göçmene yaptırılan şey hizmet sektöründe uğraşsın, elit bir kimlik kazanmasın. Hani tırnak içinde söylüyorum bunu. İşte toplumun etkili olabileceği köşelerine, işte siyasete, topluma çok fazla yönelemesin. Bununla ilgili zaman harcamasın. Benim işime yarasın gibi bir bakış açısı var burada Alman devletinin sorunu.
Ya aslında şey değil mi? Güç bende kalsın.
Tabii güç bende kalsın, göçmene güç vermeyeyim. Bunlar palazlanır, kendi haklarını iddia eder. Biz zaten toplum olarak çok fazla hakkını koruyabilen bir kültürden gelmiyoruz açık konuşmak gerekirse.
Evet.
Hakkını arayabilen bir kültürden gelmiyoruz. Dolayısıyla burada hayır benim çocuğum gimnazyuma gitmeli gibi bir bakış açısına sahip olmaması o insanların çok doğal bence.
Yine o 28 günlüğü alanlar gibi toplumda iyi yerlere gelenler, politikada işte Türkleri güzelce temsil edebilenler de çıkmış tabii ki. Yani bunlar da yadsınamaz. Eğitim ve kariyer anlamında çok başarılı, olumlu rol modelleri de var tabii ki bu işin yani. Ya benim şimdiye kadar gözlemlediğim şu, biz çok dirayetliyiz. Aşırı dirayetli bir toplumuz, çok sabırlıyız bence. Belki bu bizim genetiğimize işlemiş artık bilmiyorum. Kültürel mirastır belki bu bize. Bir kısmımız da var ki bir şeyi yapmak artık farz olduğunda geri dönüşümüz olmuyor. Bence bu toplumda da yani buraya göçen eski Almancılarda da diyeyim tırnak içinde o bıçak kemiğe dayandığı yerler olmuş ve o insanlar bugünkü hakları alınmasında büyük adımlar atmış ve o insanların da işte bir sonraki nesilleri bugün çok güzel yerlere de gelmiş aslında.
Doğru.
Gönül ister ki bu tabii ki daha çok olsun yani.
Yani tabii ki bu anlamda hani hala çok ciddi bir güçlü bir Türk komünitesinden bahsedemeyiz Almanya'da ki Alman nüfusunun %10'undan fazlasını Türkiye kökenliler oluşturuyor istatistiklere göre. Ona rağmen çok ciddi bir güç olmasına rağmen bu hem nüfus anlamında hem maddi anlamda yeterli etkiye sahip miyiz? Bence asla değiliz yani. O azınlık haklarına istediğimiz, arzu ettiğimiz yönü tam veremiyoruz bence.
Çok küçük bir parantez açıp ufacık sapacağım konudan. Bazen şeyi düşünüyorum. Bütün bu insanlar Almanya'ya göçmeseydi, Ve bütün bu sanayi kalkınma planı Türkiye'de olsaydı ve bu insanlar kendi ülkelerinde, kendi kültürlerinin içinde bunu yapabilselerdi, çalışabilselerdi, o fabrikalar Türkiye'de kurulsaydı bugün dünya nasıl ve bizim dünyamız nasıl bir dünya olurdu? Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu? Bazen ara ara bunu da düşünmeden edemiyorum açıkçası yani. Peki yeni göçenler, bizler biraz da bizden bahsedelim.
Biraz da bizden bahsedelim. Yeni göçenlerle eski göçenler arasında benim ilk aklıma gelen şöyle bir fark var. Yeni göçenler biraz daha ya memur çocuğu ya beyaz yaka çocuğu. Eski göçenlerde daha işçi çocuğu olma şeyi var. Tabii ki teknolojiyle çok ciddi fark var. Vizyon farkı o anlamda çok daha gelişkin. Aldığın eğitim Türkiye'de çok ciddi bir eğitim alarak buraya geliyoruz hepimiz. Son dönemde gelenler, son 5-10 yılda gelenler. Bu son 5-10 yılda gelenler genelde Türkiye'deki yaşam şartlarının kötüleşmesi sebebiyle, ekonomik şartların kötüleşmesi sebebiyle buraya gelmeyi tercih ediyorlar ve ilk gelenler, ilk göçenler gibi biraz para biriktireyim dönerim gibi bir bakış açısıyla gelmiyorlar açıkçası. Buraya yerleşmeye geliyorlar ya da daha iyi bir yere gitmek için ilk adım olarak geliyorlar.
Evet, hatta bu formül sadece Türkiye için değil, bütün Orta Doğu için diyebiliriz.
Evet.
Almanya özelinde. Kendi ülkelerinin en iyi eğitimi almış, en iyi okullarından mezun, hatta belki kariyerini bile belli bir noktaya getirmiş insanları geliyor Almanya'ya.
Bir iki adım kariyerlerinde geri atmayı kabullenerek geliyorlar hatta yani.
Aynen öyle. Çünkü içinde bulundukları, yaşadıkları ülkenin ekonomik durumu gün be gün geriye gittiği için, atıyorum ben dolar bazında 2011'de mezun olduğumda $2500 gibi bir para kazanıyorsam net olarak, ben dolar o kadar geriye gitti ki benim kariyerim boyunca ben 6 senenin sonunda dolar bazında daha az para kazanıyordum. Almanya'ya kariyerimde 1-2 adım geri atacak şekilde bir pozisyona gelsem bile eskisinden daha iyi para kazanır bir şekilde geldim. Ve bunu bir sürü insan yaşadı.
Evet.
Dolayısıyla da tabii bir de toplumdan dışlanıyorsun habire Türkiye'de. Bir şeyler iyi olsun diye uğraşıp ağzını her açtığında o ağzına bir vuruyorlar senin. Canını sıkıyorlar. Hani Türkiye'de Alman, Almanya'da Türk yabancılaşmasını biz daha Almanya'ya taşınmadan zaten yaşadık biz. Özellikle Gezi'den sonra bir kırılma yaşandı, küsüldü ve bir daha asla o hakkını aradığım milletten biriymiş gibi hissedememeye başladım ben açıkçası kendi adıma.
Evet, toplumda ciddi bir bölünme, toplumda ciddi bir farklılaşma, kutuplaşma durumu var. O da herhangi bir insanı etkiliyor tabii. Sen de hak arama çabasında olduğun noktalarda konuşmanın başında da dediğim gibi çok fazla bizim kültürümüzde sevilen bir şey değildir hak arama çabası. Biraz böyle öteleniyorsun, dışlanıyorsun.
Ama tabii şimdi buraya geldik biz bu kadar, hani diğer eski göçenlere göre farklı bir şekilde geldik eyvallah ama işler bizim için de kolay mı? Biraz da onu konuşalım. Geçen gün Instagram'dan bir tane takipçim eskiden Almanya'ya gidenler 3-5 yılda lüks arabasını, güzel evini alırdı. Artık şartlar öyle değil galiba. Neyse Allah size de versin gibi bir şey yazmış. Bir onu da bir konuşalım istiyorum.
Yani evet, tabii ki sosyal anlamda devlet burada bünyesine katıyorsa, seni çalıştırıyorsa sana bazı haklar veriyor. Halihazırda işsizlik maaşından yararlanıyoruz. Ama tabii ki entegre olmak için senin de ciddi bir çaba göstermen gerekiyor. Her ne kadar teknoloji bu anlamda çok ciddi yardımcı olsa da ciddi bir kültür farkı, ciddi bir yaşayış farkı var toplumlar arasında. Bunu daha önceki Almanya'da sevdiklerimiz, sevmediklerimiz videolarımızda da açıklamıştık. Onlara da bakabilirsiniz eğer arzu ederseniz. Yani burada şey çok benzer mesela. Biz Alman arkadaşlarımızla sosyal bir şey yapmıyoruz. Alman arkadaşlarımız yok.
Alman arkadaşımız yok. <chuckles>
Türk arkadaşlarımız var. Hintli arkadaşlarımız var. İranlı arkadaşlarımız var.
Pakistanlı arkadaşlarımız var.
Pakistanlı arkadaşlarımız var. Kendisi gibi olanlarla insan, kendisinin yaşadığı tecrübeleri yaşayanlarla ortak paydada buluşuyor.
Ben mesela kendi çalıştığım şirketteki ekipten yola çıkarak konuşuyorum. Daha önceki çalıştığım ekiplerden de. Ben burada Avrupalı, yani aynı takımda çalıştığım Avrupalı insanlardan yetkinlik olarak daha iyiyim. Benim Pakistanlı, İranlı, Hintli arkadaşlarım da hakeza öyle. Çünkü onlar zaten en iyileriler. En iyi eğitimi almışlar, hatta orada almışlar, bir de gelmişler burada master'ını, MBA'ini yapmışlar. Daha fazla dil biliyorlar, daha fazla tecrübeleri var. Şimdi sen buraya 2-3 adım geri adım atarak kariyerine başladığın için buradaki insan daha 2-3 yıldır çalışıyor. Sen 6 yıldır çalışıyor oluyorsun mesela. Dolayısıyla zaten sana çok da bir şey katamıyor o Alman arkadaşınla ettiğin muhabbet. Ben bunu da açıkçası tecrübe ettim. Bir de gerçekten kültürel olarak hala farklılığı hissettiğin için de o senin dediğin o kutuplaşma oluyor. Ben şimdi Almanla ne konuşayım? O kadar bireyseller ki yani. Bir kere sana soru sormuyorlar asla.
Hı hı.
Asla soru sormuyorlar. O çünkü onlar için o sınırlar çok kalın. Senin sınırına girmiyor asla. Sana işte hayatınla ilgili bir soru sormuyor, işte sevgilin var mı demiyor, çocukların okulu ne oldu demiyor. Bunların hepsi çok özel konular.
Çok bireysel alan.
Çok bireysel ve onlar sana sormuyor. Sen de işte alışkanlıkla sorsan da onlara böyle bir garip geliyor.
Şaşkınlık içinde bakıyorlar sana, değil mi?
<chuckles> Ne alakası diyorlar.
<laughs>
<laughs> Böyle garip garip bakıyorlar sana. Bu sefer sen kendini bir garip hissediyorsun. Ben açıkçası yapamıyorum. Var, yüzeysel muhabbet ettiğim insanlar var ama çok sıkıcı.
Merhaba merhaba.
Çok sıkılıyorum.
<laughs>
Ama mesela şeyi de artık çok hissetmiyorum be Yiğit. Hani eskiden böyle şey portresi vardı ya, işte o sert Alman. İşte bir şey soramazsın. Bir kafeye gittin bir şey isteyemezsin. Böyle suratları böyle duvar gibidir falan. O filmlerde falan hani olur ya. Ben bilmem ki minnoş minnoş insanlar bence.
Çünkü işte göçmen nüfusu <laughs> Almanya'yı ele geçiriyor. Almanya'da şu anda nüfusun %30-35 bandında göçmen nüfus kökenli.
<chuckles>
Üçte birine tekabül ediyor hadi. Çok ciddi bir oran yani. Ve sen işte o güler yüzü zaten hizmet sektöründe görüyorsun genelde. Hizmet sektörü de az önce konuştuğumuz gibi göçmen ağırlıklı bir sektör. Dolayısıyla o adam işte insan ilişkisiyle daha harman, Balkan kökenli ya dediğim gibi Orta Doğu kökenli ya daha Asya kökenli bir insan.
Niye veya okulda onlarla beraber okumuş büyümüş.
Ya da evet onlarla okumuş büyümüş. Bir şekilde o şey kırılıyor yani. Toplum kırılıyor ister istemez.
Evet. Bir de o göçmen nüfusu arttıkça tabii ki maalesef aşırı sağ da yükseliyor.
Evet.
Artık mesela bu şu an AfD, yani buranın artık yeni Nazi Partisi %20'nin üzerinde oy alacakmış gibi gözüküyor. Bu inanılmaz yüksek bir rakam. Burada da şeyi söylemek istiyorum. Şimdi Almanya bir yandan cezbediyor. Yüksek öğrenim görmüş kalifiye elemanları cezbediyor kanunen. Diyor ki gelebilirsin, kalabilirsin. Sana çok kısa sürede kalıcı oturum vereceğim. Çifte vatandaşlık okey. Vatandaşlık çok kısa sürede şunları şunları yaparsan diyor. Şimdi tamam kanun okey var. Ama sonra ne oluyor biliyor musun? Bürokrasiye takılıyorsun.
Hı.
Onu sana kimse söylemiyor. Geliyorsun buraya. İşte bir şeye başvuracaksın ya, evet 2 senede başvurabiliyorsun ama başvuruna 1 sene sonra geri dönüyorlar. Şimdi mesela sen avukatsın, işsiz bir döneme girdin kontratın bittiği için. İş bulma kurumu da sana güya iş bulacak, sen veya bir yerlere başvuracaksın falan. Almanlar da o kadar oturmuş ki böyle insanları işçi yapalım.
Hı hı, evet.
<chuckles> Yani hem kalifiye adam almak istiyor, kanunlarını ona göre değiştiriyor. İşte yeni bir aslında şeye adım atmaya çalışırken sana devamlı işçi teklifleri geliyor. İşte depoda çalış, yok işte fabrikada çalış falan. Yani o zihniyetten asla çıkamıyorlar. Ya bu adam üniversite mezunu, yabancı dili var, ben bunu çok daha iyi değerlendirebilirim kafasına asla giremiyorlar. O bürokrasiyle kanunun çatışması şeyini biz orada da yaşadık ve bu şeyle de paralel bence. Yabancıları kalifiye olmayan işlere koyalım.
Göçmenleri daha kalifiye olmayan işlere koyalım şeyi var. Bakış açısı var evet. Dosyanın önüne düştüğü memurla sınanıyorsun aslında.
Sınanıyorsun.
<chuckles>
Evet, orada çok kötü bir bürokrasi, adamcılık var. İyi bir insana denk gelmen, kanun veya senin avukatla falan gitmen lazım bu işlere.
Tabii.
Ya tabii biz Bavyera özelinde bunu yaşadık. Bavyera sanırım bu konuda en kötüsü.
Neden acaba?
Neden acaba?
<chuckles> Geçmişinde bir sıkıntı mı var ya Bavyera'nın?
<chuckles> Allah Allah, ne olmuş ki ya?
Hiç ben öyle bir şey duymadım ama.
Kim? Bavyeralı biri var ama.
Var var bir böyle tepelerde bir yerde bir saklandığı maklandığı bir yer var sanki ama tam çıkaramadım şimdi neyse.
Yo. Neyse ya, hatırlarsak şey yaparız. Veya siz hatırlarsanız yorumlara yazın diyormuşum.
<chuckles>
<laughs> YouTube banlıyor bizi böyle. Burada ne konuşuluyor? Şöyle de bir şey var. Ekonomik durum da hiç iyiye gitmiyor. Yani biz 2 sene, 3 sene de olacak.
Evet.
Aman yarabbim 3 sene olacak.
<chuckles>
Ve biz fiyatların pahalanmasını birebir gözlemleyebiliyoruz. Mesela biz Almanya'ya bundan bir 7 sene önce göçseydik, o takipçimin dediği gibi şu anda evimizi almıştık yani.
<chuckles> Evimizi almıştık. Evet, evet.
Ama şu an imkansız. Yeni göçenler özellikle yani bizim yaşadığımız şehir Münih en pahalısı. Bir yere kiraya çıkmak bile çok zor. İnanılmaz pahalı. Biraz oradan da gol yiyor yeni gelenler artık son zamanlarda gelenler. Benzerliklerimiz vardır mutlaka ya bu eski nesil ve yeni göçenler arasında hep farklılıkları konuştuk ama o yabancı hissetme hali mesela benzerliğimiz.
Burayı
Her gittiği yerde yabancı olma hali.
biraz bir çekingenlik bizde de var şimdi. Bir yerde bir şey Talep ettiğinde İngilizce konuşulmasını talep ediyorsun henüz Almanca bilmediğin için. Onu bile talep ederken bir çekiniklik, bir sizin ülkenizde de böyle bir şey talep ediyoruz ama kusura bakmayıncılık oluyor yani.
Direnç de var. Öğrenmek de istemiyoruz.
Kendi kültürüne yakın ya da kendi kültüründen insanlarlasın. İşte senden biraz önce gelmiş, bir ay, 6 ay, bir sene önce gelmiş insanlarla el ele kol kolasın. Türk restoranına gitmek istiyorsun. İşte Türk esnaftan alışveriş yapmak istiyorsun gibi gibi.
Yani bir de hikayelerimiz hep daha iyi bir yaşama doğru gidelim dediğim ve ilk göçenler için de öyleydi. Bizim için de öyle.
Sen buradan işte para biriktireyim de dur memleketime göndereyim gibi bir bakış açısıyla çalışmıyorsun. Kendi hayatını hani daha iyi bir seviyeye getirmek amacıyla, daha iyi şartlarda yaşamak amacıyla buraya taşındın. Buradaki şartlarını da geliştirmeye çalışıyorsun. Buradaki şartları geliştirmeye çalışmanın en temel şeyi aslında yapılmak istenen noktası bence işte o örgütlenme, o birlik halinde dernekleşme, artık her neyse o. Var tek tük dernekler ama genelde işte bu sonradan göçenler dediğim gibi beyaz yaka bir tayfa olduğu için bu tayfanın içinde hep şey konuşuluyor. Ya işte bir spor kulübü kuralım. Ya işte bir dernek kuralım, bak şunu halledelim. Ya işte partiye yazalım. Hemen bir yönetimlere girmek, hemen bir kurumsallaşma çabası var. Bu anlamda birbirini daha gazlayan, deyim yerindeyse bir ekip var. Arada ayrışan belki böyle bir özellik olabilir yani.
Ben yeni göçenler nezdinde sadece maddi iyilik değil, biraz da hani böyle bireysel özgürlük, sosyal özgürlük için de göçtüğümüzü düşünüyorum. Sadece para için göçmedik.
Tabii ki. Hayat standardını, hayatındaki şartları iyileştirmekten kastımız o zaten yani. Yolda yürürkenki şartlarını bile iyileştirmekten bahsediyorum aslında. İşte bisiklete binerkenki şartlarım.
Evet. Veya bireysel sınırların ihlaliyle ilgili şartların.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Güven duygusuyla ilgili şartlarım.
Yavaş yavaş toparlayalım. Söyleyeceğim şey şu olur herhalde, ön yargılı olmamak lazım ve her şeyi herkesi bir tutmamak lazım. Tabii ki yani biz çok genellemeler yaptık ama kişisel hikayelere baktığımızda mutlaka çok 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 farklı örnekler ortaya çıkacaktır. Bir arada olmaya çalışmak, toplum adına iyi olan neyse onun için adımlar atabilmek, ne zaman göçmüş olursan ol, ortak bir payda olmalı.
Birbirine yardım etmek her anlamda, birbirini desteklemek, kötü olmasını istemek bizde meşhurdur biliyorsun. Ceyda'dan ben daha iyi olmayayım da Ceyda benden daha kötü olsun gibi bir bakış açısı vardır genelde. Onu yapmak yerine hani Ceyda iyi olmaya devam etsin, daha da iyi olsun, ben Ceyda'yı geçeyim gibi bir bakış açısıyla hayata bakmak her zaman daha mantıklı. Keşke bunu yapabilsek.
Yani eğer varsa daha önceden de yazanlar olmuştu. Almanya'da yaşayan hali hazırda muhtemelen deneyimleri bizden çok daha uzun olan, daha fazla olan dinleyicilerimiz vardır. Saygı çerçevesinde herkesin fikirlerini duymaya hazırız.
Kesinlikle.
Çok da hoşumuza gidiyor açıkçası. Hatta böyle ya söylediklerimiz konusunda sınandığımızda, sorgulandığımızda bu bizim için biraz itici bir güç de oluyor.
Farklı bakış açıları kafamızı açan şeyler. Çok mutluluk duyarız.
Evet.
Kafamızı açın.
Çok çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için. Bugün geçmişte göç edenler ve burada doğanlarla yeni göç edenler arasındaki Benzerlikler ve farkları konuşmaya çalıştık. Kendi tecrübelerimiz ve bilgimiz doğrultusunda dilimiz döndüğünce bir sonraki podcast'imiz her zamanki gibi pazar günü Türkiye saatiyle saat 6'da yayınlanacak. Bir sonraki podcast'te ya da videomuzda ya da vlogumuzda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Hoşça kalın.